Nerede bu iksir? Ay, ay. Gözlerimle gördüm. Nana'ya sadece bir kısmını verdi. Buralarda bir yerde olmalı. Dur bakayım. İşte buldum. Zamanda yolculuk iksiri. Ha. Bu ne? Uzay boşluğuna gönderme iksiri. Ha. Bu neymiş bakalım? Masallar dünyasına gönderme iksiri. Ha. Bu da ne? Ha. Las Vegas'a gitme iksiri. <laughs> Vay be. Burada bir hazine varmış gerçekten. Aklımda bulunsun. Ha. Ama benim istediğim... Ha. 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 Bakayım. Ha. Ha. Uyku. Parantez içinde düşler ülkesine gitme iksiri. Ha, çok güzel. Ha. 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 Oh, uykum geldi bile. Ha. Ha.
Burası olmalı.
Şapşal şey. Ne olacak? Seni böyle seni.
Ne kadar sessiz bir saray. Kimse yok mu acaba? Kimse yok mu?
Layla. Döndün demek. Döndün Layla.
Ama ben
Bana geri döneceğini biliyordum Layla.
burada yalnız mısınız?
Herkesi gönderdim. Biraz başımı dinlemek istedim. Layla. Layla beni affettin demek. O dünyalıyı terk edip bana geri döndün demek.
Ama ben...
Sus Layla, döndün ya.
Haris, öncelikle Hakan'ı rahat bırak ne olur.
Demek bunu söylemek için geldim buraya.
Hayır, gerçekten oyuncaklar dünyasına ve dünyaya zarar verecek misin? Eskisi gibi zalim biri mi olacaksın?
Hayır. Eğer bana döndüysen ve beni eskisi gibi seveceksen tüm bunları yapmaktan vazgeçerim Layla.
Seni sevmek mi? Haris, ben Layla değilim.
Değil misin? Neden saçmalıyorsun sen Layla? Şu saçma olay yüzünden öfken dinmeyecek öyle mi Layla?
Ya ben Layla değilim.
Sen benim Layla'msın. Bu inadından vazgeç artık. Yoksa bana olan sevgisizliğinden dolayı öfkem büyüyecek ve tüm kainata zarar vereceğim.
Nana Layla olarak burada kalırsa onun yerine insan olup dünyada yaşayabilirim. <laughs> Hadi bakalım Şoker. Güzel.
Anladın mı? Tüm kainata zarar vereceğim.
<laughs> Merhaba sevgili Layla. Sonunda prensimiz Haris'le kavuştunuz demek.
Şoker.
Sen de kimsin?
Ben Periler ülkesinden Layla'nın baş korumasıydım. Kendisi çok pişman ve size geri dönmeyi çok istedi. Ben de ona refakat ettim.
Sayende tekrar barışa yöneleceğim.
<laughs>
Senin sevgin taş kalbimi yeniden yumuşatacak Layla.
Ne güzel. Tüm kainatı kurtarmak gibi yüce bir göreviniz var. Sayın Peri. <laughs>
Zaten o kadar küçük bir nedenden dolayı kızıp beni terk etmeni hiç anlamıyorum Layla.
Acaba haddimi aşmazsam eğer kavganızın nedeni ne olabilir sevgili prensim? Ha?
Layla, seni romantik perim benim. Evlilik yıl dönümümüzde 12 gül almayı unuttum diye bu kadar sinirlenmenin, seni sevmiyorum diye yüzüme haykırmanın ve kaçıp gitmenin ne anlamı vardı?
Evet. Kadınlar.
Haris.
İstediğin gül olsun.
Haris, şunu bil ki ben Layla değilim. Ama...
Dünyadaki o adam yüzünden böyle davrandığını biliyorum Layla. Ama gücümü küçümsüyorsun.
Ay, çok tırstım ya. Nana sen de inat etme. Layla'yım da gitsin. Yoksa hepimizin sonu gelecek. En önemlisi de Hakan'ı yok edecek, anlasana.
Gör bak. Senin bu kaprisin nelere mal olacak.
Çok kötü oldum. Fena oldum.
Ay!
Ay! Ay imdat!
Neler oluyor kurşun ya?
Bilmiyorum ama bu çok korkunç.
Ay! Ay!
Hey, şuraya bakın!
Ay!
Olamaz, gördünüz mü? Bir anda Luna Park yok oldu.
Hemen Kulina'yı uyarmalıyız.
Ay, Hadi çabuk olalım.
Hadi. Ay!
Ay, ay. Hadi çabuk gelin gelin gelin.
Hadi hadi.
Hadi çabuk.
Hadi.
Çabuk.
Kulina!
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 Kulina çok korkuyorum.
Kulina! Kulina!
Ay, Kulina çok kötü.
Kulina!
Kulina! Kulina!
Biliyorum, biliyorum. Sakin olun çocuklar.
Kulina dışarıda kıyamet kopuyor. Ve Luna Park yok oldu. Nasıl sakin olalım?
Biliyorum. Hep bu Aris'in yüzünden.
Ay! Ay!
Dünyaya gittiğinde kimin yanında olduğunu gördüm Layla. Yoksa yeniden o adamın yanına mı dönmek istiyorsun? Ama bil ki yakında o yok olacak. Aynı zamanda oyuncaklar dünyası da yerle bir olacak. <laughs> Tabii sen benim sevgimi kabul edersen o başka.
Hayır Haris, bunu yapma. Yalvarırım. Seninle kalacağım, söz veriyorum.
Layla, Layla, nihayet yeniden buluştuk. Şimdi beni sevdiğini söyle de öfkem dinsin. Bunun benim için önemini biliyorsun değil mi?
Seni sevmiyorum Haris.
Sus! Bunu söyleme sakın! Beni yeniden sevene kadar burada kapalı kalacaksın. Anladın mı? Sen böyle yaptığın sürece öfkem dinmeyecek Layla. Anladın mı? Dinmeyecek.
Layla olmadığım konusunda ısrar edersem oyuncaklar dünyası ve dünyayı yerle bir edecek. Hakan. Onu da yok edecek. Tüm sevdiklerimi kaybedeceğim. Eğer Layla gibi davranıp onun karısı olmayı kabul edersem bu kez de ömür boyu burada esir hayatı yaşayacağım. Of, ne yapacağım?
Sevgili Prens Haris, efendim, Layla hala gerçek kimliğini inkar ediyor mu?
Evet.
Aklınca naz yapıyor işte. Bu peri kızları hep böyle nazlı ve kırılgandırlar. Asıl siz Layla'nın bir anası vardı, onu görecektiniz. Ha. Kocasının sunduğu güllerden birinin dikeni eline battı diye adamı tam 77 sene affetmemişti. Ya ne demişler? Anasına bak, kızını al. Ha. Siz hiç merak etmeyin, yola gelecektir.
Sence beni hala seviyor mu?
Tabii.
Evet. Periler ülkesine dönerken de ağladığını görmüştüm.
Ah.
Bana geri döneceğini biliyordum.
Ha.
Ne yapalım?
Ha.
Biraz nazını çekeceğiz.
Ha.
Onun için sürpriz bir şeyler bulmalıyım.
Ha.
Onu mutlu etmeliyim. Onu mutlu etmeliyim.
Ha. Ha. Ha.
Evet, onu mutlu etmeliyim.
Ha.
Onu çok mutlu etmeliyim.
Ey, ey. Eyvah. Ya gerçek Layla çıkıp gelirse? Ey, ey, o zaman tüm planlarım suya düşer işte. Ey, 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 ey.
Aa, Emre şunlara baksana.
İyi ama bu kızlar liseli. Burada ne işleri var? Hulusi ben vuruldum oğlum.
Saçmalama Emre. Okul sana 3 numara büyük gelir.
İlginç bir şey mi gördün Bücür? Ne bakıyorsun?
Ya yok şey. Sizi burada görünce şaşırdık da.
Seneye biz de bu binada okuyacağız. Etrafa bir bakalım dedik.
Lise kısmı da mı buraya taşınıyor?
Evet, beğenemediniz mi?
Yok yok çok beğendik. Vay be, seneye okul çok eğlenceli olacak.
Bence de. Çok güzeldi değil mi?
Sizce Yağmur'un nesi var?
Evet. Hiç, babamı özledi herhalde, o yüzden biraz sinirli.
Bana sanki başka bir şey varmış gibi geldi. Onu hiç böyle kızgın görmemiştim.
Özge'nin saçına nasıl yapıştı ama?
Ay aman geç bile kaldı, iyi oldu.
Hadi gidip bir bakalım.
Ya tamam tamam, kabul ediyorum.
Gel.
Biraz hırçın bugünlerde ama Özge de çok gıcıklık yapıyor.
Hadi gel.
Neyin var Yağmur? Bilmiyorum. Elim çok kaşınıyor.
Baksana kaşıya kaşıya ne yapmışsın?
Bu leke de ne böyle?
Bilmiyorum.
Kesin pis olduğun için bir hastalığa falan yakalandın.
Saçmalama Özge.
Tabii, Nana size hiç iyi bakamıyor. Bence kesin uyuz oldun.
Asıl uyuz olan sensin, tamam mı? Çekilin.
Yağmur, Yağmur.
Aa, dur!
Yağmur.
Yapma, sinirlerin de bozulmuş kızım. Ya bir doktora götürsünler seni.
Sen dön de kendine bak.
Vay be Yağmur, bence senin içindeki canavar ortaya çıktı ha.
Bu yaptığın hesabını vereceksin.
Senden de annen olacak o yılandan da korkmuyorum, anladın mı beni?
Sen benim anneme yılan diyemezsin, tamam mı?
Öyle de bir derim ki.
Yapma!
Yağmur dur!
Yağmur!
Derim ki.
Özge!
Kesin kafasına bir şey düşmüş bunun.
Dur. Ya bırak!
Arkadaşlar, hadi gelin onu yalnız bırakalım da sakinleşsin biraz.
Hı hı.
Of, çıkmıyor, çık çık. Of, çıkmıyor, çık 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 diyorum sana.
Yağmur sen iyi misin?
Sana ne? Rahat bırak beni.
Ama...
Of! Ne laf anlamaz şeysin sen. Rahat bırak diyorum. Git başımdan.
Bu Yağmur'da kesin bir şey var.
Evet Emre, sen geçiştiriyorsun ama kesin bir sorunu var kızın.
Ben neyi olduğunu biliyorum.
Öyle mi çok bilmiş? Neyi varmış?
Bunalımda. Benim de senin gibi bir abim olsaydı ben de bunalıma girerdim.
Ay aman çok komik. Kızım sen kendi işine baksana.
Ne yapacağımı sana mı soracağım?
Herkesin heyleri tepesinde bugün anlaşılan. Yo, ben gayet iyiyim ve çok da sakinim. Gelecek yıl beraber okuyacağımız güzel arkadaşları düşünüp mutlu oluyorum.
Bravo yani Emre.
Ne oldu buna yine?
Sence?
Hadi Şoker, zamanımız kalmadı.
Geldik işte. Ben gidiyorum. Gerisine karışmam. Canıma susamadım.
Tamam tamam.
Orası işte.
Hadi Emre, zamanımız kalmadı.
Hadi.
Vakit geldi küçük kız.
Nasıl yani? Gizli bahçeye mi gideceğiz?
Evet, gizli bahçeye gideceğiz.
Şoker nerede? Ya ben korkuyorum.
Ama öncelikle elini oraya koyman gerekiyor. Hadi küçük kız.
Elimi oraya koymak istemiyorum.
Hadi zorluk çıkarma küçük kız.
Bırak beni, bıraksana.
Bunu yapmak zorundasın küçük kız.
Bırak diyorum sana. Yapmayacağım dedim, bırak beni.
Hadi daha ne bekliyorsunuz? Zaman geçiyor.
Hadi.
Aa.
Bak onu sinirlendiriyorsun.
Ya ben eve gitmek istiyorum. Elimi oraya koymak istemiyorum.
Eve dönmek istiyorsan elini bu işarete koymalısın. Yoksa buradan gidemezsin. Elini bu işarete koy. Yoksa sonsuza kadar burada kalırsın. Eğer burada kalmak istemiyorsan dediğimi yapacaksın küçük kız. Hadi. Aferin.
Yağmur! Yağmur!
Geri dur.
Yağmur!
Geri dur. O çocuk bize lazım.
Yağmur kardeşim! Yağmur kardeşim dayan! Yağmur! Dayan canım dayan! Dayan Yağmur! Yağmur! Yağmur!
Buraya gel.
Dikkat et!
İşimiz daha bitmedi.
Yağmur! Kardeşim!
Bırak beni, bırak. Bırak diyorum.
Nana ne olur kurtar onu, yalvarıyorum.
Bırak beni, bırak.
Bizim için.
Bırak. Bırak beni.
Yağmur!
Dikkat et.
Yağmur!
Emre, Nana!
Yağmur dikkat et.
Emre, Nana! Yardım edin!
Yağmur dayan. Nana lütfen acele et.
Nana! Yardım et!
Yağmur.
Kurtar beni! Yardım edin! Nana! Kurtarın beni buradan. Çok korkuyorum. Yardım edin.
Dayan Yağmur dayan.
Dayan Yağmur. Hadi canım.
Dayan. Hadi. Dayan.
Sen benim sadık köleme bunu nasıl yaparsın?
Geçin. Çocuklar hemen kaçın buradan.
Hayır seni bırakmayız.
Çabuk olun, sözümü dinleyin.
Anahtar çocuğu benden alamayacaksın. Onu eninde sonunda geri alacağım.
Çocuklar kaçın buradan.
Nana lütfen dayan.
Dikkat et Nana, sakın bizi bırakma.
Nana! Nana!
Gidin lütfen, gidin.
Sen olmadan gidemeyiz.
Gidin, gidin hadi.
Ya toparlan. Çok az kaldı. Nana seni çok seviyoruz.
Ben de sizi çok seviyorum. Lütfen gidin, gücüm kalmadı.
Nana.
Gidin lütfen, gidin. Gidin diyorum size. Gidin.
Sen benim kölemi yok ettin. Ceza olarak sonsuza kadar yok olacaksın. Nana!
Anahtar çocuk. Tekrar bana geleceksin.
Nana.
Nana yok artık.
Emre, biz şimdi ne yapacağız?
Çok şaşırdım Nana Hanım.
Hı hı.
Pek akıllı, uslu, cici bir kıza benziyor. Maşallah pek de büyükmüş.
Aslına bakarsanız benim için de çok büyük sürpriz oldu. Ama artık kızıma kavuştuğuma göre onun eğitimine devam etmesini ve eğer sizin için de uygunsa burada okumasını istiyorum.
Ne demek, memnuniyetle. Zaten burada tanıdığı çocuklar da var. Alışması kolay olur.
Hı hı.
Bugün etrafı tanımak için burada kalsın. Yarın da formalarını filan alırsınız, okula başlar. Buyurun efendim, buyurun. Nasıl olsa diğer çocuklar da teneffüstedirler. Onlarla tanışmış olur.
Peki.
Gel kızım, gel yavrum. Çocuklar, Nergis artık bu okulda okuyacak. Ona yardımcı olursunuz değil mi?
Hı hı. Tamam.
İzninizle hoşça kalın.
Güle güle. Bir tanem, sen akşam Emre ve Yağmur'la gelirsin. Ben gidiyorum, tamam mı?
Peki anneciğim.
Canım, size emanet. İyi bakın ona.
Tamam. Hoş geldin.
Şaka gibi. Bir nananın kızı eksikti.
Bana yaptıklarını ödeyeceksin Özge Hanım.
Ya çok özür dilerim. İstemeden oldu. Ya gerizekalı mısın sen ya? Önüne baksana. Ya şu üstüne başının haline bak ya. Ya.
Özgeciğim. Aferin.
Üçgenleri anlatman gereken ödevde sirk hayvanlarının resmini çizmişsin. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sana koca bir sıfır Özge Hanım.
Ama bu benim ödevim değil ki öğretmenim.
Hadi.
Sosyal bilgiler en kolay ders bence.
Sınav zamanı beni çalıştırır mısın?
Yok ya, başka işim yoktu sanki. Gelme üzerime. Rahat bırak beni ya, gelme. Gelme diyorum, yeter. Ya gelme üzerime, yeter artık.
Aa, Özge, neyin var kızım? İyi misin?
Çok garip şeyler oluyor öğretmenim. Tuvalette sular üstüme doğru fışkırdı. <laughs> Görünmeyen birileri beni bu hale getirdi.
Görünmeyen birileri mi? Kızım yavrum, iyi misin sen? Hadi git yavrucuğum. Üstünü başını düzelt.
Ne olmuş buna? Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Kesinlikle. Hadi onunla konuşalım.
Nergis, Özge'nin başına gelenlerle bir ilgin var mı acaba?
Ne demek istediğinizi anlamadım.
Hadi ama aynı taraftayız. Bize anlatabilirsin.
Kimseye söylemek yok ama.
Tamam.
Ben onun oyuncağıydım.
Kimin?
Kimin olacak, Özge'nin?
Ne?
Ne? Yoksa sen şu balkondan attığı lahana bebek misin?
Hı hı.
Nana'yla seni arayıp bulamamıştık.
Evet, olana bebeğim. Siz de biliyorsunuz ki onun yüzünden çok acı çektim. Hatta vaktinde olmadan oyuncaklar dünyasına bile gittim.
Boş ver, ona gününü iyi gösterdin.
Emre!
Ne yapayım, ona o kadar kızgındım ki intikamımı almak istedim.
Peki o zaman sen Nana'nın kızı değilsin.
Değilim tabii. Böyle söylememi Şoker istedi. Eğer söylediklerini yapmazsam beni tekrar Özge'nin bebeği yapmakla korkuttu. Ben şimdi ne yapacağım?
Merak etme. Kulina bu işe bir çare bulacaktır.
İşte böyle. Hadi görüşürüz. İyi dersler.